Of ya. Hicabi nerede kaldı ya? Yoksa gelmeyecek mi?
Ama yeter artık Gizem. Yani dön Allah, dön Allah, dön Allah. Benim de başım döndü. Ay otur azıcık.
Ya iyi de Hicabi'nin telefonu kapalı. Ulaşamıyorum ben ona ya.
Ee, demek ki gelmeye yüzü yok. Annesiyle babasını seni istemek için buraya getirmeye ikna edememiş.
Ya anlamıyor musun anne? Hicabi'ye ulaşamıyorum diyorum. Evde yok diyorum ya. Yok evde, gitmemiş eve.
Allah Allah. Bu adam nereye gitmiş olabilir acaba?
Aa, yeter artık ama ha, yeter. Yani billahi yeter ha. Hicabi de hicabi, hicabi de hicabi. Bu hicabi ismini duymaktan bana daral geldi ha. Ay. Ben balkona çıkacağım, hava alacağım azıcık. Ne hicabiymiş bu. Aa. Ay sanki çok da umrumdaydı. Hiç gelmesin. Al nefes Ayla. Ver. Al nefes. Akıncı. Ay vallahi billahi Akıncı. Ay.
Üstümü değiştirecek bir yer bulmam lazım. Hay Allah'ım ya.
Ay. Akıncı. Ay. Damadım. Ay, ay, ay dur, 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 kaçma, kaçma. Ay dur, Allah aşkına dur. Ay damadım Akıncı. Ay dur.
Ne oluyor ya?
Kaçma.
Aa, Akıncı? E bunun ne işi var burada? Anne?
Ay konuşmamız lazım. Damadım. Damadım dur.
Ay yoksa bu Akıncı Hicabi'me kötü bir şey mi yaptı? Hicabi!
Damadım dur. Ay dur. Ay dur. Dur ne olur. Ay. Ay, ay, ay. Ay ayağıma. Ay. Ay. Ah. Dur. Dur damadım.
Az daha yakalanıyorduk ya.
Ay, ay damadım. Ay damadım. Ay damadım. Ay. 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 Ay gel. Ay ay ay. Ay o kadar heyecanlıyım ki. Ay. Ay vallahi hayatımda ilk defa süper kahraman görüyorum. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay kalbim duracak. Ay dur bakayım. Ay kaslara bak. Ay. Ay vallahi gerçek. Ay dur. Ay gel damadım. Ay gel damadım. Ay o kadar heyecanlıyım ki. Ay nihayet karşılaşabildik. İlk defa karşılaşıyoruz. Ben kimim biliyor musun ben? Ben Gizem'in annesiyim. Ama sen bana anneciğim diyebilirsin. Ah damadım. Yani seninle ilk defa karşılaşıyoruz ama... Ya senden ufak bir ricam olacak. Ya bizi Hicabi'den kurtar lütfen damadım. Aa, biliyorum, biliyorum. Gizem'i seviyorsun ve son derece saygı duyuyorum. Yani ben sizin ikinizin evlenmesini istiyorum damadım. Ah, fena mı olur? Yani benim en büyük arzum, böyle kalbimden sürekli geçen şey böyle süper.
Akıncı dur. Dur Akıncı. Nereye gidiyorsun? Daha yeni başlıyoruz. Geri bas bakayım şöyle. Geri bas, geri bas, geri bas. Geç, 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 geç. Daha hızlı. Git hızlı ol. Şimdi hesap ver bana Akıncı. Hicabim nerede? Ne yaptın ona söyle.
Ay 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 Gizem dur yavrum dur. Damadımı öldüreceksin.
Ne? Damadım mı?
Evet.
Siz ikiniz bir olduğunuzda hicabime zarar mı verdiniz ha? Söyle!
Ay Gizem ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Siz ikiniz hicabimi bulup öldürüp sonra bir de kuyuya attınız değil mi?
Ay Gizem dur Allah aşkına ne saçmalıyorsun yavrum sen? Yani biz damadımla ikimiz şöyle bahçede laflıyorduk.
Çabuk cevap ver bana. Hicabime ne yaptın? Ona zarar mı verdin? Söyle! Sana inanmıyorum. Yalan söylüyorsun. Hicabime zarar verdin değil mi?
Ay dur Gizem, yani kafasına vura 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 aptal ettin damadımı.
Çekil şuradan anne. Çekil. Bak elimden bir kaza çıkacak söylemedi deme. Sen Akıncı şimdi bana hesap vereceksin. Sen başından beri hicabiyle beni kıskanıyorsun. Ondan böyle bizi ayırmaya çalışıyorsun değil mi? Ama ben sana kaç kez söyledim. Ben seni sevmiyorum. Ben Hicabi'yi seviyorum tamam mı? Ve ben onunla evleneceğim. Sen buna engel olamayacaksın. Sen onu rakip görüyorsun belli ki. Kıskandığın için böyle şeyler yapıyorsun. Ama sen nasıl onu rakip görürsün ki? Ya sen kahraman değil misin? Nasıl bizi ayırmaya çalışırsın? Bir kahraman nasıl sevenleri ayırmaya çalışır ya? Ancak fake bir kahraman bunu yapabilir değil mi ama?
Ay yeter Gizem, yeter yeter çocuğum yeter. Yani şimdi bu damadım o hicabinin neresini kıskanacak bir kere bu koskoca süper kahraman. Akıncı bu, Akıncı. Akıncı.
Ya sus be anne sen de. Yeter ama artık damadım da damadım, damadım da damadım. Ne damatmış be? Çıldırtma beni, damat falan yok.
Görüyorsun değil mi damat? Yani sen dokuz ay karnında taşı. El bebek gül bebek büyüt, pamuklara sar. Ondan sonra geçsin karşına böyle pabuç kadar diliyle çemkirsin. Ah damadım ah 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 ben neler çekiyorum bir bilsen. Allah'tan hayatımda sen varsın. Bak sen olmasan beni kimse anlamaz biliyor musun? Ben öyle bir dertli kadınım ki.
Başlatma damadına be, başlatma.
Ah, ah.
Ay dur Gizem. Dur. Vura vura aptal ettin çocuğumu.
Çabuk cevap ver bana. Hicabime ne yaptın? Bir zarar verdin değil mi ona?
Hah. Neler oluyor burada? Akıncı?
Ay Kadir. Ay Kadir sorma. Senin bu deli kızın var ya. Damadımı öldürecekti, öldürecekti.
Akıncı sen ne arıyorsun burada?
Bir de soruyor musun baba? Bir de soruyor musun? Bu Akıncı var ya, Hicabimi öldürüp bir de kuyuya atmış.
Ne kuyusu yavrum, ne diyorsun sen?
Yani koskoca damadım o müezzini öldürecek, çukura atacak.
Ne damadı hayatım? Sen ne diyorsun Allah aşkına?
Ben Gizem'le Akıncı'yı evlendirmeye karar verdim.
Hayır olmaz öyle şey. Daha yeni Hicabi'ye vereceğiz dedik.
Ee, sen dedin, ben demedim.
Hayır ayıp olur. Hicabi'ye vereceğiz dedik. Ayıp olur.
Ayıp olursa olsun canım. Yani zaten Hicabi'nin nerede olduğu belli değil. Öldü mü kaldı mı? Aman boş ver.
Çabuk cevap ver bana. Hicabimi nereye attın? Cevap versene, nereye attın? Nereye?
Ya Gizem öldürecek beni.
Hicabime zarar verdin değil mi?
Hemen kaçmam lazım.
Ah! Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Ay gül gibi damadım gitti.
Gel buraya.
E, Ayla!
Damadım Akıncı.
Ayla! Gel buraya.
Ay damadım.